Sayın seyirciler, Küçükçekmece Basın Ekspres yolunda yasak olmasına rağmen yol kenarında yolcu indiren minibüsler hem trafiği hem de insanların hayatını tehlikeye atıyor. Minibüsten atlayarak bariyerleri aşan yolcularsa işe gitmek için yaşadıkları zorluklardan yakınıyor.
Yol kenarında yolcu indiren minibüs şoförleri hem trafiği hem de yolcuların hayatını tehlikeye atıyor. Basın Ekspres yolunda minibüs sürücüleri yolcularını genellikle işyerlerinin bulunduğu Çobançeşme mevkiinde otoyolun kenarında indiriyor.
Yani evet, hemen pratik oluyor. Yol kenarından bizi burada bırakıyorlar. Hem trafiğe takılmamış oluruz hem de daha hızlı bir şekilde ulaşım sağlamış oluyoruz. Direkt burada indikleri zaman ulaşacağımız yer yan taraf olduğu için zaten bizim de kolayımıza geliyor.
Her gün yüzlerce insan kaza riskine rağmen bu yolda inerek işlerine veya evlerine gitmeye çalışıyor. Trafiğin hızlı aktığı yolda arkadan gelen araçları aldırmadan duran ve yolcu indiren minibüsler adeta kazaya davetiye çıkarıyor.
O demirlerin üstünden düşen arkadaşları daha önce çok gördüm. Ayağı takılıyor, paçası takılıyor bir anda atlarken ya- hızlı geçtiği zaman bir de bazen şey yapıyorlar. Otobüs kapısını açtığı anda tam demirin üstüne basman gerekiyor. Otobüse demirin arasında kalan da gördüm.
Öte yandan düşme ve bariyerlere sıkışma tehlikesine karşın vatandaşlar da kestirme olan bu yolu tercih ediyor.
Burası Basın Ekspres e, otoban olduğu için e, başka indirme yeri yok yani. Burası kestirme olduğu için zaten o yüzden millet burada iniyor. Aslında otobüs de var burada. E, otobüste de millet geliyor ama minibüs biraz daha erken geldiği için, kestirme olduğu için e, buradan geliyoruz yani. Ben de aynı şekilde yaptım yani. Bir merdiven yapılsa ama pek sanmıyorum. Şu karayolları pek yapacağını zannetmiyorum. Çünkü sonuçta yasaklı bölge yani. Burada indirme bindirme olmaz.